Danimarka, Oxford AstraZeneca aşısının kullanımını durdurdu. Tam da karara ilişkin detayların aktarılacağı basın toplantısı sırasında İlaç Ajansı Direktörü Tanya Eriksen aniden fenalaştı, bir anda yere yığıldı.
Vaccinerne, og hvor valget
Canlı yayında fenalaşıp bir anda yere yığıldı, aşı toplantısında büyük panik yaşandı.
Brug for vaccinerne, og hvor valget
Oxford AstraZeneca aşısının kullanımı nadir kan pıhtılaşma vakaları nedeniyle çok sayıda Avrupa ülkesinde durduruldu. Danimarka İlaç Ajansı Farmakoloji Direktörü Tanya Eriksen de bu kararı açıklamak için kameraların karşısındaydı.
og hvor valget Brug for vaccinerne, og hvor valget
Eriksen bir anda bayıldı ve yere düştü. Çevredekiler hemen yardıma koştu. Kısa süre sonra kendine gelen Eriksen salondan yürüyerek ayrıldı. Tedbir amaçlı hastaneye götürülen kadının sağlık durumu iyi.
Vaccinerne, og hvor valget.